Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte Brawl Stars'ta teypli Brock alacağız. Bu arada arkadaşlar, size buradan bir haber vermek istiyorum ki arkadaşlar, bayağı bir 2-3 video gelmeyecek çünkü köyde kalıyorum. Bunun için özür diliyorum. Şu an bu videoyu nasıl çıkıyorum? Halamlardayım. Halamlarda olduğum için şu an videoyu çekemiyorum var. Şimdi arkadaşlar, daha fazla uzatmadan şimdi ben çok sizler için teypli Brock alıyorum. Fearless şarkıda ben vardım. Dıttın dıttın dırı. Ve teypli Bro'muz geliyor. Arkadaşlar, oynamayacağım. Hiç oynamayacağım. Direkt keseceğim videoyu. Gelin bir bakacağım. Çok ses gelebilir bu arada arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi halamlardayım. Bir Brock kostüm oldu. Bu da bu videoda böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu Mobizen'in donmasına gıcık oluyorum artık. Like atmayı ve abone olmayı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.